Herkese günaydın, hayırlı işler. Kuru su tesisat farkıyla bu su kaçağına geldik. Dairemizin içindeki bütün daire vanaları kapattık. Saatimiz bu şekilde dönüyor. Cihazımızla kontrollerimizi yaptık. Geçen daire girişinde şurada dirsekli betonun çökme sonucu burada olduğunu tespit ettik su kaçağının. Şimdi kırıp bakacağız. Biraz derinde gibi mi geliyor sanki? 30-40 santim derinde.
Bu patlak mı o boru?
Bunun altına girsek patlak.
Hayır, pis su.